Bak gördüğünüz gibi eskiden böyle büyük karpuz almaya alışmıştık.
Evet.
Ama şimdi dilim karpuz alıyoruz artık.
Şimdi dilimle satıyoruz.
Neden? Çünkü vatandaş alamıyor.
Alamıyor.
Şu dilim kaç lira?
21,5 lira tutuyor.
21,5 lira tutuyor şu dilim karpuz. Böyle bir karpuz almayı düşünse aile içi bir kişi yer.
70-80 lira. 70-80-100 lira.
Bu 100 liraya geliyor.
Aynen öyle.
Evet, 100 liraya geliyor. Onun için karpuzcular çözüm bulmuşlar.
Karpuzu dilimle satmaya çalışıyoruz.
Dilimle satmaya çalışıyorlar.
Çalışıyoruz, satmıyoruz daha doğrusu.
Bu yıla kadar hiç dilimle
Satmaya çalışıyoruz. Satsaydık zaten bu duruma düşmezdi.
bu yıla kadar hiç dilimle sattınız mı?
Valla bugün iki tane, üç tane kestik.
Yok yok, bu yıla kadar.
Hayır, bu sene başladı.
Bu sene ilk defa.
İlk defa satıyorum, ilk defa da böyle bir şey gördüm. Yani şimdiye kadar geçen seneler 6-7 senedir satıyorum karpuz. İlk kez böyle dilim satıyorum. Bugüne kadar satmadım.